Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Türkiye'nin Letonya'yı dört sıfırla geçtiği maçı konuşacağız. Çok önemli bir galibiyet aldık ve Euro iki bin yirmi dört turnuvasına katılma hakkını kazandık. Artık her halükarda e, son maçta Galler'i kaybetsek bile üçlü averajda, her şey ters gitse bile üçlü averaj sayesinde e, turnuvaya gitmemiz kesinleşti. Ama bunun dışında çok ciddi bir liderlik şansımız var ve bugüne kadar yapamadığımız bir şey bu. Birçok turnuvaya katıldık. Aslında Avrupa Şampiyonası'nda az sektirdiğimiz oldu. Mesela ilk bin dokuz yüz doksan altıdan beri sadece iki turnuvaya katılamadık. Bir yine Letonya'ya takıldığımız iki bin dört Çek bir Letonya dönemi. Euro iki bin dörde katılamamıştık. Ki bayağı bir de iyi bir jenerasyondu. Çok içinde kalmıştı o. Dünya Kupası'nda üçüncü olan takıma iyi oyuncular eklenmişti. Nihat La Liga'da bayağı estiren Nihat eklenmişti. Tuncay Şanlı eklenmişti. Tümer ekleniyordu. Yani önemli bir jenerasyon gidememişti turnuvaya. Letonya e, engeline takılmıştık. Bir de Euro iki bin on ikiye katılamamıştık. Onun haricinde aslında düzenli bir şekilde katılıyoruz bu turnuvaya. Dünya Kupası'na çok ara versek de Avrupa Şampiyonası'na sektirmiyoruz. Ama hep böyle bir kanter içinde son maça kalıyor. Oradan işte Kazakistan'dan bir gol gelsin haberi, oradan bir gol haberi, buradan yeme, yememe haberi falan filan. Biraz kanter ve stres içerisinde gidiyorduk genellikle. Ama bu kez bir resmi maç kala garantiledik. E, ve ciddi şekilde grup liderliği şansımız da var. Ve bugüne kadar başaramadığımız bir şey bu. E, hep ikinci olup playoff oynadık. En iyi üçüncü olarak gittik. Ama bu kez lider bir şekilde gitme şansımız var. Galler deplasmanında yenilmezsek en kötü ihtimalle lider çıkıyoruz bu gruptan. Ve bu da tarihimizde bir iyi ki başarmak adına hem de Euro iki bin yirmi dörtte torba şansımızı arttırmak adına ikinci torbaya e, katılmak anlamında önemli bir maç olacak. Zaten şu anda artık turnuvadayız. Turnuvadayız şu anda. Bitti iş. Ee, Türkiye iki bin yirmi dört turnuvasında. Galler maçında aslında o turnuvanın baraj maçı gibi görmek lazım. Yani bir turnuva maçı gibi görmek lazım. Euro iki bin yirmi dört turnuvası ilk maçına çıkıyoruz Galler karşısında. Yenilmezsek o turnuvadaki avantajımız da artacak. Lider gittiğimiz için ve ikinci torba şansımız yükseldiği için. O yüzden bu işe böyle bakmak lazım. Son maçta gayet önemli Galler deplasmanı bizim için. Ee, şimdi maçın detaylarına, bireysel performanslara, Montella'ya değineceğiz tek tek. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim. Şimdi Montella'dan başlayalım. Çünkü önemli bir teknik direktör dokunuşu var. Çok rast geldiğimiz bir durum değil bu. Çok şey değişti. Ha, ilk on bir çok mu acayip mi değişti? Acayip şey, değişiklikler yok. Stoper ikilisi tamamen farklı. Abdülkerim Samet'ten devam ediyor hoca. Tamamen farklı stoper ikilisi. Ama mesela Cenk Özkaçar'ı Kuntz da sol bek oynatmıştı. İki maçtır Montella da sol bek oynatıyor ama arada belirgin bir oyun farkı var. Oraya değineceğim. Ee, İsmail düzenli bir orta saha oldu. İsmail Yüksek. Montella dokunuşlardan bir tanesi. Yunus Akgün'ü dahil etti. Önceki bir maçta son oyuna sonradan attı. Bu maçta on bir çıkarttı.
Tabii ki oyuncu seçim anlamında farklılıklar var ama acayip böyle sonuçta bambaşka bir kadroyla da oynamıyoruz. Benzer oyuncularla oynuyoruz ama arada belirgin bir oyun farkı var, belirgin bir özgüven farkı var, belirgin bir motivasyon farkı var. Yani biz e, çok da fazla kötü oyunu dert edinmeyen bir milli takımdan bir anda işte hakeme itiraz ederken aynı tek yürek bir şekilde hareket eden, yedek kulübesinde herkesin fırladığı, e, maçlarda gerçekten kan, böyle mücadele içerisinde bitiren, çizgiden toplar çıkartan, e, Uğurcan'ın o karşı karşıya pozisyonu hatırlayın. Gözünü açarak böyle karşı karşıya büyüdü kalede e, Letonya maçında. Hani aşırmaya en, top eliyle engellediği pozisyonda. Böyle e, gözünü hiç sakınmadan, kendisini sakınmadan topa gidiyor. Stoperler aynı şekilde. Ya belli ki Montella'nın en başta bir mental dokunuş olmuş bu takıma ki bütün oyuncular maçtan sonra işte Montella Hoca'dan sonra şöyle oldu, böyle oldu, özgüvenimizi hatırladık, motivasyonumuz yerine geldi vesaire vesaire, konsantrasyonumuz yerine geldi. Hep bir teknik direktöre övgü var. Eski öğrencisinin, öğrencilerinden, yani Yunus'tan, Samet'ten e, ilk kez bir araya geldi Zeki'ye kadar. Yani ilk kez bir araya geldi oyuncular dahil olmak üzere. İsmail de onlardan biri mesela. E, Fenerbahçe orta sahası İsmail. Montella ilk kez e, bir araya geliyorlar milli takımda. Ama herkesin ağzında bir Montella var. Belli ki hoca her şeyin başında mental olarak oyuncular çok doğru dokunmuşlar yapıyor. E, bu belirgin bir fark. Bundan kaynaklı. Aslında her meslekte böyledir. E, yani sizin üstünüz ya da eğiticiniz her neyse e, sizi o işe motive edecek insan sizin değerinizi hissettirirse bir şekilde, sizin değerli olduğunuzu hissettirirse oradaki e, işteki veriminiz artar. Futbolda da sporda bu daha da çok durum böyledir. Çünkü spor fiziksel bir e, mesele, fiziksel bir meslek. Tamamen fiziğini ortaya koyduğum bir oyun, e, bir meslek grubu. Ve buradaki motivasyon <laughs> diğer meslek gruplarına göre çok farklı oluyor. Çünkü tamamen sakınmadan oynuyorsun. Tamamen her şeyini verince ortaya bambaşka bir olay çıkıyor. E, Montella'da gerçekten en başta oyuncuların özgüvenini yerine getirmiş olması. Ki böyledir mesela futbol belgesellerini hatırlayın. Teknik direktör belgeselleri, futbolcu belgeselleri hep böyle özellikle bir teknik adamın altı çizilir. Denilir ki ya bana çok ayrı bir dokunuş yaptı. Bana çok iyi oyuncu olduğumu hissettirdi ve ben de bunun karşılığını verdim derler hep. Mesela Bobby Robson, Fenomen Ronaldo birlikteliği gibi en çarpıcı örneklerden bir tanesi. Bobby Robson Barcelona'ya geliyor işte doksan beş doksan altı dönemlerinde. O kendi belgeselinde anlatıyor. Barcelona yönetimi diyor ki ben dünyada istediğim bir oyuncuyu seç, gidip alacağız. Ya öyle bir gücümüz var. Bir tane flash transfer yapmak istiyoruz. İstediğini seç, onu alacağız diyor. Bobby Robson çok çok genç bir oyuncu olan o zaman P S V'deki eski öğrencisi Ronaldo işaret ediyor. Diyor ki bana göre en iyi oyuncu bu şu anda dünyada. Bana onu alın diyor. Ve Ronaldo en iyi oyuncu muamelesi yapıyor. Dünyanın en iyi oyuncusu sensin muamelesi yapıyor. Ve Ronaldo da gerçekten o potansiyelini ortaya koyuyor. Dünyanın en iyi oyuncusu oluyor. Ballon d'Or alıyor Barcelona'da o dönemde. Ve sakatlanana kadar da zaten dünyanın en iyi oyuncusu kalmaya devam ediyor.
E, çok önemlidir. Teknik direktörlerin oyunculara hissettirdiği bu özgüven. E, Montella da bunu yapıyor yani. Yunus Akgün, Samet başta olmak üzere, yani eski öğrencileri başta olmak üzere herkese bu dokunuş yapmış ve karşılığında veriyorlar. Bir kere iki milli takım arasında çok mental bir farklılık vardı. Bunu daha başlamak lazım. Şimdi bir taktiksel detaylara gelelim. Çünkü e, sadece futbolda motive ederek kralsın, paşasın, uçarsın e, diyerek bir noktaya gelemezsiniz. Bunu bir taktiksel dayanağınız olması lazım. Ki aslında oyuncuları ikna etme süreciniz de daha kuvvetlendirir bu. Yani sen ağasın, paşasın, süpersin, uçarsın, kaçarsın diyorsun ama taktiksel olarak da bak işte şöyle, şunları yaparsan böyle olur deyince oyuncunun kafasına daha da oturur. E, bence böyle de bir e, eşleşme var milli takım ve Montella arasında. Şimdi mesela iki tane maç oynadık. Birisi Hırvatistan deplasmanı, bambaşka bir hikaye. Birisi Letonya içeride oynuyoruz. Bambaşka bir hikaye. Birisinde kazanmak zorundayız. Daha üstün olduğumuz bir, yani Letonya karşı daha üstün bir takımımız, daha kaliteli bir oyuncu grubumuz var. Ve kazanmak zorundayız. İç sahada oynuyoruz. Kazanmak için çıktığımız bir maç. Hırvatistan deplasmanı kağıt üzerinde grubun en e, iyi takımı. Daha yeni yarı final oynamış. Daha taze yani bir sene bile geçmiş. Dünya Kupası'nda yarı final oynamış takım. E, bu ülkenin deplasmanı gidiyorsun. Yenilmesek de olur. Berabere kalsak ne hala müthiş skor denilecek bir hikaye. Sadece Yunus Akgün farklı. İrfan Can yerine Yunus Akgün var. Onun harici on oyuncu aynı. Şimdi tabii ki bu eleştiri konusu da olabilir. Bu tartışılır. Ee, mesela ben de on biri gördüğümde ya bu maçta da mı Cenk Özkaçar sol bekte ya Kunsu Ermenistan maçını eleştirmiştik aslında yani. Tam Hırvatistan deplasmanında bir oyun tanımı vardı. Ee, Cenk Özkaçar'a göre de bir oyun oldu. Üçüncü stoper gibi kaldı. Daha bir iç, içeride pozisyon aldı. Ama burada bekler mutlaka topla buluşacak. Mutlaka bir fark yaratması beklenecek. Acaba Eren daha mı doğru olurdu? Ya da Barış Alper Hırvatistan deplasmanı için çok doğru bir dokuz numara tercihi. Geçiş oynandığı için, savunma arkasına sarkacağı için. Ama burada Cenk Tosun'la başlamak, sonra Barış'a geçmek daha mı mantıklı? Gibi şeyler düşünülebilir. Ben de düşündüm açıkçası. Hala daha düşünebilirsiniz. Doğrusu bu diyebilirsiniz ama şöyle de bir şey var. Ee, evet aynı on bir çıktı ama farklı oyun oynandı. Şöyle ki e, mesela şimdi ben şuna bakarım. Sol bekte Cenk Özkaçar var değil mi? Sol beke Cenk Özkaçar'ı yazdınız. İçeride Letonya ile oynuyorsunuz. Cenk Özkaçar'dan klasik bir sol bekin ne, yapması, ne yapıyorsa onu beklerseniz olmaz. Onu beklerseniz olmaz. Mesela Cenk Özkaçar alsın topu, birebir oynasın, vursun gitsin, orta yapsın içeriye. Böyle bir oyun beklentisi olursa ve biz bunu görürsek o zaman derim ki niye Cenk Özkaçar oynuyor? Eren oynasın, Rıdvan oynasın ya da sağ beke başka birini koy, Ferdi'yi oraya çek. Yani sol bekinden hücum bu şekilde hücum yapmasını bekliyorsan neden Cenk Özkaçar var? Ama e, böyle olmadı bu iş. Yani Cenk Özkaçar yine farklı bir rolde e, üstlendi.
Bu kez üçüncü stoper gibi Hırvatistan maçı kadar kalmadı. Sabit kalmadı geride. E, yine daha çok Ferdi'yi özgürleştirdi. Daha sonra Zeki oyuna girdikten sonra onu özgürleştirdi. Hani önce Ferdi sonra Zeki bizim ekstra hücum oyuncumuz oldu. Yani bayağı rakip ceza sahası etrafında dolandı sağ bekimiz. Cenk Özkaçar yine sigorta gibi kaldı ama Hırvatistan maçında olduğu kadar sabit kalmadı geride. Biraz daha hücum desteği verdi ama şöyle destekler. Orta sahada bir pas örgüsü var. Top dolanıyor. Pas opsiyonu açıyor. Alıyor, istasyon oluyor. Kontrol pas yapıyor. Seni biraz bir adım daha öne yerleştiriyor. Ya da attırdığı golde olduğu gibi bütün herkes ceza sahasına yığıldığı anda yine bir pas opsiyonu açıyor. Ceza sahası dışında. Topu alıyor, hemen ortaya çeviriyor. Sonra Yunus Akgün golü atıyor. Yani Cenk Özkaçar'dan klasik stoperimsi bek performansı beklendi yine hücumdayken de. Ee, ve bu aslında Newcastle'da yine bir önceki maçlara örnek vermişim. Dan Burn rolüne çok benziyor. Dan Burn de mesela Newcastle zayıf rakibe karşı da beş atarken de sekiz atarken de Sheffield'da Dan Burn var. Ee, City deplasmanında da Dan Burn oynuyor. Ama roller biraz daha farklı olabiliyor. Sheffield United'a karşı oynarken biraz daha hücuma destek verebiliyor. Duran toplarda ekstra uzun olarak ceza sahasına giriyor. Duran toptan gol atıyor. E, Cenk Özkaçar öyle mesela. Duran toplarda daha etkili olmamızın sebeplerinden bir tanesi uzun sayımızın artması. Ceza sahasına gönderiyorsun. Böyle bir, bu da bir hücum desteğidir. Hücum duran toplarını bir ekstra bir tane daha uzun yollayabilmek. E, ama hücum destekleri de işte topa vursun gitsin, dribbling üstüne e, orta yapsın değil. Daha pas opsiyonu oluştursun. E, yine kafa karıştırsın. Orada bir demarke pozisyonunda kalsın gibi destekler verdi. Dan Burn'da olduğu gibi Newcastle'da. E, bu şekilde oynadı e, Cenk Özkaçar. Aynı şekilde Barış Alper Yılmaz. Evet, klasik ve de santrfor değil, normalde kapalı savunmalar arasında sorun yaşayabilecek bir e, forvet ya da dokuz numara ya da ikinci forvet ya da işte sağ açık, ne dersiniz deyin. Yine dokuz numarada Barış Alper vardı ama e, ben Barış Alper'i hiç böyle sırtında stoper varken duvar olmaya çalışan, işte mesela Yunus Akgün Barış Alper atıyor. Barış Alper stoperlerle boğuşuyor. İşte ara pas vermeye çalışıyor. Ya da sürekli böyle kenar orta gönderiyoruz. Kafa vur diyoruz Barış Alper'e. E, ceza sahasında işte topla dön vur diyoruz. Biz skorerlik bekliyoruz. Öyle bir oyun olsaydı ben derdim ki neden o zaman Barış Alper var? Cenk Tosun'u koy. Yani Cenk Tosun bunları daha çok yapar. Duvara da daha fazla olur. Ceza sahasında topu yakaladığı zaman bir de birleri daha fazla yapar. O zaman Cenk Tosun oynasın dersin ama Barış Alper'i hiç öyle kucakta görmedik stoperlerin kucağında. Böyle dar alana sıkışmış şekilde görmedik. Farklı bir hücum çeşidimiz vardı. Yine geçiş oynadık aslında. Yine geçiş oynadık. Ama Hırvatistan maçında olduğu kadar derinde değil. Biraz daha ön tarafta. Baskıyı ön tarafta yaptık. Ve topu kazandığımız anda çabuk çabuk hücumlar gerçekleştirdik. Aslında bu da Newcastle'a benziyor. Yani ee, Montella'nın da biraz bence oyun stratejisi şeye benzer. Eddie Howe'a benzer.
Mesela orada Isak oynuyor, Almiron oynuyor, Gordon oynuyor ileri üçlüde ve çok çabuk hücum ediyorlar. E, rakip savunma hattı yerleşmeden hemen hemen ceza sahası içinde işi bitirmeye çalışıyorlar. Bu yüzden kapalı savunmaya karşı da açık alanda da öldürücü takım olabiliyor e, Newcastle. Biz de böyle oynamaya çalışıyoruz aslında. Mesela rakip Letonya olunca baskı yöne çekiyoruz. Yine topu kazandığımız zaman yine çabuk hücum etmeyi tercih ediyoruz. Yani biz sete yerleşmedik hiç. İşte A H S'te A H'ste sete yerleştik. Ee, sağ bekten stopere, oradan altı numaraya biraz dur bir tazeleyelim, biraz olgunlaştıralım hata. Böyle de oynarsak mesela yine Cenk Özkaçar şey, sırıtırdı sol bekte. Yine Barış Alper sırıtırdı dokuz numarada. Çünkü iyice rakip yerleşmiş olacak. Ne yapacak yani savunmanın kucakta Barış Alper? Onun bir anlamı kalmıyor. Ama çabuk çabuk hücum ettiğimiz için, hemen böyle ceza sahasına finale gittiğimiz için Kerem de anlam kazanıyor. Yunus Akgün de anlam kazanıyor. Barış Alper de anlam kazanıyor bu oyunda. Ee, ve hatta Salih İsmail ikilisi de anlam kazanıyor. Şimdi bu ikili tercihine gelelim. Salih İsmail de fazla gözükebilir mesela Letonya'ya karşı. Normal şartlarda bir tane iki sekiz numaradan bir tanesinin top alıp oyun kurulmasını beklersin. Normal ideal senaryoda. Eğer bu beklenseydi yine bir problem vardı. Ya Salih ya da İsmail işte al topu biraz oyun kur. Dribling üstüne kilit pas bırak e, gibi şeyler beklersen bu oyuncular problem yaşatabilir. Çünkü biraz daha dinamik tarzda ikisi de. Salih daha savunmacı, İsmail daha hücumcu yine e, Salih'e göre. Normalde bence en ideal rolü ya altı numara ya da savunmacı sekiz numaradır İsmail'in ama Salih'e göre daha hücumcu. Daha bir dribling özelliği vesaire var, şut özelliği. Ama ikisi de oyun kurucu sekiz oynamaz yani. Ama bu da beklenmedi zaten. Bu da beklenmedi. Yani Montella'nın oyununda rakip Letonya'da olsa Salih ve İsmail'den baskıya destek, topu önde kazan, hemen aksiyon al, hemen pasını çıkart, hemen uzun topunu, kilit pasını çıkar. Öyle çok oyun kuruculuk beklenmediği için sete yerleştirmesi, işte Emre Belözoğlu'luk beklenmediği için bu iki oyuncudan da yine bir anlam kazanıyor. Tartışılabilir. Daha farklı oyunlar oynanabilir. İşte Hakan Çalhanoğlu bu gibi oyunlarda sekize çekersin. Ee, işte farklı bir oyun on numara oynatırsın, bu kez oyunda kurarsın ama daha önce bunları deniyordu. Çok durağan bir takım haline geliyorduk açıkçası. Yani Kuntz aslında buna yakın oynatıyordu ve durağan oluyorduk. Biraz daha sürprizi kaçan bir takım oluyorduk. Tahmin edilebilir bir takım oluyorduk. Böyle daha bir tahmin edilemez, edilemez bir takımız. Baskı, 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 çabuk hücumlar. O yüzden ben Stefan, e, Stefan Kuntz'a göre Montella'nın on birde baktığımda oyuncu rollerinin bir mantığını görebiliyorum sahada. O yüzden itiraz edemezsin. Evet, farklı bir oyun oynanabilir, farklı oyuncu tercihleri yapılabilir, yine denilebilir ama karşılığını veriyor. Yani bu on bir nasıl oynaması gerekiyorsa o maça göre onu oynuyor.
Ee, mesela İsmail bir önceki Hırvatistan maçında problem yaşadığı Hırvatistan maçında iç sahadaki maçtan bahsediyorum. Maçın adamı olduğu deplasman değil, iç sahadaki maçta. Oyuna sonradan girmişti ya. İsmail'den oyun kuruculuk beklenmişti o maçta. Oyun kurucu sekiz numara gibi oynadı ve hatalar yaptı. Çünkü o değil. Bu oyuncu o değil. Ama İsmail bu şekilde mesela dördüncü golde topu kazan, dribbling yap, asistini yap gibi geçişlerde destek veren bir sekiz numara olarak kullandığında gayet verim alırsın. Zaten Hırvatistan, diğer Hırvatistan maçının adamı olmuştu. O yüzden e, Montella'nın farkı bu oldu. Oyuncu tanımlarının bir anlamı var. Bir oyuncudan ekstra şey beklemiyor, olmadığı şey beklemiyor. Barış Alper'i dokuz numara yazıyorsa Barış Alper'in oynayabileceği tarzda dokuz numara oynatıyor. Cenk Özkaçar'ı sol beke yazıyorsa onun oynayabileceği bir tarzda bir sol bek oynatıyor. İsmail Salih oynatıyorsa onların oynayabileceği bir tarzda oynatıyor. E, Stefan Kuntz'ta bu durum yoktu. Cenk Özkaçar Ermenistan maçını mesela klasik bek gibi hücum etmesini falan beklemiştik. E, yine iki teknik adam arasında şöyle bir farklılık var. E, mesela Montella'da bir oyun tanımımız var. Stefan işte bir önceki dönemde milli takımda oynamak istediğimiz oyunu bilmiyorduk. Yani biz topa sahip olan bir takım mıyız? Geçiş mi oynuyoruz? Kenarlara mı iniyoruz? Yani bir belirgin bir tanımımız yok ama şu an var. Şu an var. Mesela Newcastle'a benzetebiliyorum. Var. Geçişi daha hızlı oynayan, çabuk çabuk, çabuk hücum eden e, dinamik bir takımız biz. Yani tarzımız belli. Tarzımız bu. Belli ki Montella bunun üstüne yürüyecek gibi gözüküyor. Peki çalışmayan durumlar var mı? Tabii ki var. Mesela bir sıfırları daha iyi oynayabilirdik dedi bizzat kendisi. Bu da e, bir teknik adam için çok değerli bir şey bak. Montella görevin başına geldi. Oyuncuları övgüyle bahsediyor. Şu anda kral yani. Oyuncuların oyuncuların gönlünde taht kurmuş. Herkes Montella şöyle, Montella böyle, acayip motive etti bizi, şöyle özgüven verdi vesaire. Taktik olarak bizi çok iyi çalıştı diyor. Yani kazanmışsın oyuncu grubunu. Türk insanını kazanmışsın. Bizleri kazanmışsın. Övgüyle bahsediyor herkes. Turnuvaya gitmişsin. İki maçta altı puan aldın. Turnuvaya gittik. Ve yine diyebiliyor ki bir sıfırları daha iyi oynayabiliriz. Bu değerli bir şey. Yani zaten insanları geliştiren şey kötü yaptığı şeyi kabullenmek. İyi yaptığı şeyle böbürlenmekten ziyade ya biz bunu hep eksi tarafına da görebilmek insanı geliştirebilen bir şey. Montella da bence gelişimi hala açık bir teknik adam. Zaten teknik adamlık yaşına göre hala genç bir teknik adam. Ee, ve bunu görmesi, bunun üzerine de çalışacağız demesi değerli benim için. Belli ki işte belki hazırlık maçları alacağız turnuva öncesinde. Biraz buna çalışacak hoca. İşte biraz oyunu nasıl öldürebiliriz? Bence mesela bunun problemi şöyle. Bu bahsettiğim Newcastle tarzı oyunu var ya. E, en büyük zaafı budur. Presi yapıyorsun yapıyorsun tempo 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 ama bazen de o frene basman lazım. Yani doksan dakika böyle oynama şansın yok. Kimse oynayamaz.
Yani hiçbir pres takımı, hiçbir tempo takımı doksan dakika bunu sürdürmesi çok zor. Hele ki milli takımlarda bu oyun alışkanlığınız yeterince oturmamışsa daha da zor. O yüzden bazen topa basıp bir oyunu dinlendirmen lazım, bir oyunu demlemen lazım. Bunu yapamadık. Hırvatistan karşı da, e, Letonya karşı da mesela bir sıfır Letonya karşı da bir baskı yedik. Ne oluyoruz dedik. Yani yine mi Letonya direkten dönüyor falan, Allah kahretmesin yine mi aynı şey başımıza geliyor diye bir içimize ürperti gelmedi değil. E, o dakikalarda mesela biraz daha topa basabilirdik. E, bunun üstüne çalışılabilir. Yani merkez orta sahada biraz daha belki takviye. İşte bekler pas istasyonu daha fazla açar. Kenar forvetler biraz daha topu al git yerine biraz daha topa basmayı tercih ederler. Bir topu dolaştırırız. Prese karşılık veririz. E, bunun üzerine çalışacağız gibi gözüküyor. Mesela bu nasıl olabilir? Arda Güler iyileşince bence bu oyunda, Montella'nın oyunda direkt yeri var. Çünkü çok seviyor bu tip oyuncuları. Direkt skora gidecek. Direkt geçiş oynayacak. Hemen karar alacak. Hemen uygulayacak. Mesela Yunus Akgün de öyle. Bu tip oyuncuları çok seviyor. Ve bu tip oyuncuları ikinci forvet on numara rolünde kullanmayı da çok seviyor. Sanki Arda Güler gelince İsmail, Salih'in önünde Arda Güler'i göreceğiz. İşte İrfan olur ters tarafta, Yunus olur, Cengiz olur. Arda Güler on numarada. Kerem daha böyle geçişi çok kuvvetli oynayan, skora da çok yakın bir üçlü olabilir santrforun arkasında. E, hal böyle olunca Hakan Çalhanoğlu aslında bu, bu gibi durumlarda İtalya'da oynadığı gibi daha regista rolünde, daha böyle e, oyun kurucu sekiz, daha derinde oyun kurucu bir orta saha rolünde kullanabiliriz oyunun devamında. Mesela yetmişte oyun atıp, altmışta oyun atıp ya sen bir gir bir oyunu ele geçirelim, bizi bir nefes aldır diyebiliriz. E, bu da bir seçenek olabilir. Çünkü Hakan Çalhanoğlu tam bir karşılığı olmuyor bu oyunda. Geçiş hızlı çabuk oyunlarda. Ama bu şekilde iyi bir destek verebilir diye düşünüyorum ileri vadede. Evet, oyuncu dokunuşları dedik ve Yunus Akgün. E, Montella zaten Yunus Akgün'ü çok seviyor. Adana Demirspor'da inanılmaz bir dokunuş yaptı. Ve Yunus Akgün potansiyelin de üzerine çıktı o dönemde. Potansiyelini gösterdi, hatta üzerine çıktı. Daha fazlasını göstermeye başladı. Ve şu anda milli takımları bir araya geldiler. Ee, ve yine çok iyi bir sonuç geldi. Bir kere kendi stiline çok yakın. Montella oyunculuk stiline çok yakın. E, Montella da böyle e, acayip kuvvetli, e, aslında kuvvetli de sahada bakınca böyle çok kısa bir oyuncu. Ya acayip bir size'lı bir forvet değil. İşte bir geniş forvet değil, kalıplı bir forvet değil. Ee, ama dar alanda çok başarılıydı. Normalde işte böyle daha kuvvetini savunmayla top, işte toplar savunma arasına giren böyle biraz daha kuvvetini konuşturan santraforlar, forvetler iş yapar ya kalabalık arasında. Ama Montella çok çabuk hareket eden bir forvetti. İkinci forvet rolü tam tam ikinci forvetti zaten. Hemen böyle topu dürter, gol vuruşunu yapar. Tekte vurur. Hiç böyle oyalamaz topu. Ee, böyle oyuncuları kontrol etmek çok zor. İstediğiniz kadar işte bir doksan dokuz boyunda e, atletizminiz de yerinde olan bir stoper olun. Bu kadar çabuk hareket eden dar alanda topu hemen dürtüp bir karar alan gol vuruş yapan forvetlere karşı çözüm bulmanız zor. Montella böyle bir oyuncuydu. Bu tip oyuncuları da oynatmayı seviyor teknik adamlık döneminde. Yunus Akgün de böyle aslında.
Bence çok güzel bir dar alan oyuncusu. Bu illa işte teknik anlamda üç kişiyi geçtin, şut attın anlamında değil. Dar alanda çabuk karar verebiliyor ve uygulayabilecek yeteneği de var. Mesela iptal edilen golde bence yine çok iyi bir dar alan becerisi gösterdi. Hemen topu dürttü, dışa çekti biraz ve yakın direğin altına vurdu sağ ayağıyla. Bunu çabuk düşündü ve çabuk uyguladı. Mesela dar alan becerisi dediğim şey bu. Hemen tık tık hemen e, bir karar alıyorsun. Hemen işi bitiriyorsun. E, Yunus Akgün'de bu var. Attığı golde de kontrolde zaten o şutu düşündü. Belki daha top gelirken o şutu şuta, şuta karar verdi. Ona göre kontrol etti, hemen vuruşunu çıkarttı. Yetenek de var tabii ki. O vuruş yeteneği de var. Zaten e, ben onu zamanında atlamışım. Çok da güzel bir detay var yani. E, Montella tarzı bir gol sevinci yapıyor kollarını açarak. E, Yunus Akgün bunu Adana Demirspor döneminde zaten açıklamış. İşte e, Montella hocamızın gol sevincimi çok hoşuma gitti. Ben de ona jest olsun diye böyle sevindim diye. Benzerini yaptı iptal edilen golde. E, yani aralarındaki uyum gayet iyi. Ama Montella kendi stilinde bir e, forvet oyuncusu yakaladı. E, Yunus Akgün forvet oyuncusu, yani sağda oynasa forvet. Adana Demir döneminde ikinci forvet olarak da kullanılıyor tıpkı kendisi gibi. Forvetin hemen arkasında. O yüzden yani oyunculara dokunuşu, özellikle Yunus Akgün'e dokunuşu değerli. Ee, ki hemen hemen her oyuncudan da verim almaya başladı. Yunus Akgün de gerçekten potansiyelini ortaya koyuyor ve çok da e, kritik maçı kazandırdı bize ve turnuvaya gidiyoruz. Yani güzel bir takım olduk şu anda. E, belli ki biz turnuvada bu kez en son turnuvada en çok müzdarip olduğumuz konu şuydu. Berbat oynamıştık, oynamamıştık bile. Yani turnuva gittiğimizi bile hatırlamayız muhtemelen. Son iki bin yirmi turnuvasında işte yirmi birde oynanan pandemi sebebiyle. Ya o kadar kötü bir turnuva geçirdik ki yarım saniye heyecanlanmadık ya. Yarım saniye. Hiçbir maça ortak olmadık. Oyuncular böyle dert edinmiyordu sahada. Ee, ama bu kez bu takım Montella da varken takım başında oyuncular ona bu kadar inanıyorken, oyunculara bu kadar inanıyorken zaten fragmanını verdi. Hem Hırvatistan maçında hem bu maçta. Biz en azından ciddi şekilde çabalayan, bir taktiksel akıl ortaya koyan ve bunun için mücadele veren bir milli takım izleyeceğiz turnuvada. Ee, ve merakla da bekliyorum açıkçası bu takımı orada görmek için. Hele ki işte Arda Güler'in de eklendiği bu milli takımı merakla bekliyorum. Ee, çok güzel başarı elde ederiz umarım. Ee, ki yorumculuk kariyerimde bir kere turnuva gördüm. Ee, iki bin yirmiden bu yana Scouting döneminden yorumculuğa geçme kararımı iki bin yirmi yazında almıştım. Ee, bir sene sonra turnuva turnuva yorumlama şansını elde ettim. Ama maalesef çok sancılı bir turnuvaydı. Çok ta- tatsız bir turnuvaydı. Ama gerçekten bu takımı yorumlamak için de yaz döneminde hem işte Serbest sekizde burada hem Vole'de yorumlamak için de sabırsızlıkla bekliyorum. Çok güzel bir turnuva geçireceğiz gibi geliyor bana. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Montella konusunda, oyuncu grubu konusunda, maç, taktiksel konularda yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.